Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Her kaşığıyla ev sıcaklığını hissettiren bu yemek sadeliğiyle damakları şenlendirecek. Bugün ne pişirsem diye sorarken hem pratik hem lezzetli hem de doyurucu bir şeyler isteriz. İşte tam böyle zamanlar için Adana mutfağından klasik bir öneri: Ispanak başı yemeği. Malzemeleri videonun altına yazacağım. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ispanakları güzelce yıkıyoruz. Sap kısımlarını keserek alıyoruz ve doğruyoruz. Bir baş soğanı yağda güzelce kavuruyoruz. Yarım yemek kaşığı domates, yarım yemek kaşığı biber salçasını ilave ediyoruz. Biraz karıştırıyoruz ta ki salçaların kokusu, o güzel kokusu çıkana kadar. Bu aşamada ıspanak başlarımızı ilave ediyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Bir su bardağı haşlanmış kırmızı mercimek, bir su bardağı haşlanmış nohutu ilave ediyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Tuz ve pul biberini ilave ediyoruz. Yaklaşık 2,5-3 su bardağı sıcak suyu ilave ediyoruz. 10-15 dakika kadar kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra bir 5-10 dakika yemeğin demlenmesini bekliyoruz ve yemeğimiz servise hazır. Taze ıspanak sapları, nohut ve yeşil mercimekle birleşerek hem besleyici hem de hafif bir öğün oluyor. Yapımı kolay, malzemeleri sade ve doğal. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.